Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum. Önceden çekmiş olduğum videoları izliyordunuz. Sizinle bayramlaşamadık. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara kavuşmayı, ermeyi nasip etsin. İnşallah sağlıkla, huzurla. Bu seneki orucumuz, bayramımız, içimiz buruk geçti. Bayram bayram gibi değildi zaten ama bugünlerimizi Rabbim aratmasın inşallah diyelim arkadaşlar. Şimdi bu renkleri kullanarak bir modelimiz var, yapacağız. Modelini çıkardım. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, sanki çiçek demeti gibi bir model oldu. Şimdi hep birlikte bu modelin yapım aşamasına geçelim. Bir diğerinde küçük mor yapmak istiyorum. İlk başlarken diye göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ara çimenini gösteriyorum. Başına bir alıyorum. Hemen biraz daha yakınlaştıralım. Bakın. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 zincir. Aradan girdim, kapattım. Bir de sık iğnesi yaptım. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 zincir. Aradan girip sık iğnemi yaptım. Pardon, kapattım. Bir de sık iğnesi yaptım. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. 2 2 çektim. 1 2 3 zincir aradan girdim. Kapattım. Bir de sık iğnesi yaptım. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. 2 2 çektim. 1 2 3 zincir. Bu boşluğa girip kapattım. Hemen dibine bir de sık iğnesi yaptım. Başına bir aldım. Yandakine girdim. 2 2 çektim. 3 zincir. Bu boşluğa girip kapattım. Bir de sık iğnesi yaptım. Başına bir aldım. Yandakine girdim. 2 2 çektim. 3 adet zincir aradan girip kapattım. Bir de sık iğnesi yaptım. Başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. Bu şekilde ara noktamızı veriyoruz arkadaşlar. Ben birkaç tane daha yapayım. Benimkisi model amaçlı bir anlatımı, her zaman söylüyorum. Bu bittikten sonra bakın 2, 4, 6, 8, 10 olmuş. 14 tane yeterli diye düşünüyorum.
14 tane olana kadar yapayım. Ben ikisi model amaçlı, sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. 11, 2, 2 çektim. 3 adet zincir girdim araya, kapattım. Bir sık iğnesi 12, yandakine giriyorum. Başına bir alıp 2 2 çektim. 3 adet zincir aradan girdim, kapattım. Bir de sık iğnesi yaptım, 13. Başına bir alıp yandakine girdim, 2 2 çektim. Dediğim gibi ben ikisi model amaçlı. Bakın bu bittikten sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Şu da 14'ü için. Yani 13 tane yaptım. 14. yapmadan şimdi burada 9 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dönüş yapıyorum. Bir bırakıp ikincinin tepesine batıp sabitliyorum zincirimi. Bakın şu arada bir bırakıyorum. Şu ikincinin de tepesine batıp sabitledim. Bir yuva oluşturduk. 1, 2, 3 zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim yuvaya. 2, 2, 2, 2 çektim. Yine başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzanın arasından girip kapattım. Sık iğne yapıyorum burayı. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğnesi yaptım. 6.yı yuvada sabitledim. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girdim yuvaya, kapattım. Bir kez daha 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girdim yuvaya, kapattım. 2 tane 10 zincirli bir yuvamız oluştu bakın. Şimdi yine yaprak yapıyoruz bu tarafına da. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 çektim. 5 zincir.
Girdim yuvaya, kapattım. Burada 5 tane de sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Yuvaya 6. sık iğnemi sabitleyeceğiz ama trabzandaki bir sık iğnem söküldü. 5. tekrar yaptım onu. Bakın yuvaya giriyorum. 6. sık iğnemi sabitliyorum. Bir sık iğnesi daha yapıyorum bu yuva içerisine. Bu şekilde. Şimdi başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıya girip 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir sık iğnesi yaptım. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Aradan gir, kapat. Bir sık iğnesi. Başına bir al, yandakine girelim. 2, 2 çektim. 3 zincir, aradan girdim, kapattım, bir sık iğnesi. Yani arkadaşlar şöyle gösterelim. Bakın. Şu ilk aramızı kaç yapmışsanız, ben şimdi bunu bittikten sonra bakın 1, 2, 3 ya 13 tane yapıp 14. de dönüp bu yuvamı oluşturacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi üst kısmının yapımına geçelim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Burası düz yüzeyi. Tersini çeviriyorum. Burada iki tane ortada 10 zincirli yuvamız vardı. Tersini çevirip ilk öndeki 10 zincirli yuvama ipimi sabitliyorum. 10 zincir çektim. Hemen yandaki yuvaya girip sabitledim. Şimdi 8 zincir çekip dönüş yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dönüş yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. Bu birinci. 8 kez 8 adet zincir kapatacağım. 4, 5, 6, 7, 8 girdim. Kapattım. Bu da ikinci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 girdim, kapattım. Üçüncü. Bakın bu yuvaya bu işlemi 8 tane olana kadar yapalım. Bakın bu şekilde 8 kez, bakın 2, 4, 6, 8, 8 kez 8 zincir kapattım. Her kapattığımı 8 zincir çekip kapattım. Bu işlemi 8 kez yaptım. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Başına 2 alıp yuvaya giriyorum. 2 çekiyorum ilmeğimi. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. Böylelikle ilmeğimi yukarı çekmiş oldum. Burada 12 adet zincir çekiyorum.
11, 12 dönüş yapıyorum. Bakın şimdi bir tane bırakıyorum. İkinciye girip kapatıyorum. 12 zincirim. Tekrar 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın şöyle göstereyim. Bir bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. Arada bir tane bırakıyoruz. Tekrar 12 adet zincir. 11, 12. Bakın bir bırakıp ikinciye girip kapattım. Tekrar 12 zincir. Bir bırakıp ikinciye girip kapattım. Şimdi bir zincir çektim. Bakın bu şekilde yaprağın ucuna sabitledim. Tekrar bir zincir çekip dönüş yaptım. Yuvaya girdim, bu 12 zincirime kapattım. 2 zincir çekiyorum, kapatıyorum. Dolana kadar 2 zincir kapatıyorum. 2 zincir çektim, kapattım. 3. 2 adet zincir kapattım. 4. 2 adet zincir kapattım. 5. 6. 7. 2 adet zincir kapattım. 8. 2 adet zincir kapattım. 9 ve 10 tane ile doldu arkadaşlar. Şimdi yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. Burayı da dolana kadar yine 2 adet zincirle dolduruyorum. 2 adet zincir çekip kapatıyorum. 2 3 2 adet zincir kapat. 4 5 6 7 2 adet zincir kapat. 8 9 ve 10. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Burayı da dolduracağım aynı işlemle. Sonra buraya geçip burayı da dolduracağım. Bakın son yuvamı da doldurdum. Şimdi bunu da bu yaprağın uç kısmına battım, sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Şu anki işlemimiz bu arkadaşlar. Sarı rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Bakın şimdi burası düz yüzü. Şu yaprakları öne eğiyorum. Bu arada bıraktığımız yuvalar vardı ya arkadaşlar düz yüzünden.
Girdim buraya, bakın o aradaki bıraktığımız yuvaya. Buraya ipimi sabitledim. 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu ikinci. 3 zincir çektim, girip kapattım. Bu da üçüncü. 3 kez 3 zincir kapattım. Şimdi 4 adet zincir çekiyorum. Bakın ikinci yuvanın bu tepenin altındaki, bunu da eğiyorum. Bu aradaki o bıraktığımız noktaya giriyorum arka kısımdan. Sabitledim. Buraya da 3 kez 3 zincir kapatıyorum. 1 2 3 adet zincir çektim, kapattım, 3. Araya 4 zincir çekiyorum. Bakın 3. tepemizin altındaki o bıraktığımız yuvaya girip sabitledim. Buraya da 3 kez 3 zincir kapatıyorum. 1 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 3 zincir çektim, girip kapattım. 3. Araya 4 zincir çektim. Bakın son tepemin altındaki, onu da eğdim. Arka kısımdan hemen buraya girdim, kapattım. Buraya da 3 kez 3 zincir kapatıp modelimizi tamamlıyoruz. 3 zincir çektim, kapattım. Bu 1. 3 zincir çektim, kapattım. Bu 2. 3 zincir çektim, kapattım. Bu da 3. Bir de zincir çekip ipimizi kıralım. Bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu pencerelere, bu yuvalarımız sarılar düştü. Şimdi bunları temizleyelim. Evet arkadaşlar, iplerimizi temizledik. Gerçekten de yapmaya değer bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şu şekilde modelimiz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.